Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. 3. devreye hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? İstanbulspor Galatasaray maçının 3. devresiyle karşınızdayız. Dün akşam oynanan maç 1-0'lık bir galibiyet. Penaltı kaçtı. Icardi'nin pozisyonunu ayrıyeten değerlendireceğiz. Ve bana göre o kadar fişi erken çekilebilecek bir maçken neden bu kadar zorlaştırıldı? Bunun sebeplerini konuşmaya çalışacağız. Dediğim gibi çok kolay bitebilirdi bu maç ve biraz zorlaştırdı Galatasaray kendi adına. Diğer spor otoritelerinin maç hakkında şöyle söylediklerini duydum. Yani Galatasaray taraftarı maçı rahat izledi gibi şeyler duydum. Ama bana göre öyle değil en azından. Şimdi Galatasaraylı arkadaşlar bana kızmasınlar. Bir de bu arada geçen gün <laughs> yorum atmış. Çok güldüm bu arada ona. İşte abi küfür etmek için yazdım. İşte videoya girdim başlığı görünce. Sonra baktım ki o kafada olmadığını anladım senin. Abone oldum. İşte fikrim de şu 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 diye sonradan <laughs> giren bir kardeşimiz, kanalı yeniden keşfeden bir kardeşimiz sağ olsun, mutlaka bu videoyu izleyecektir. Ona da buradan selam olsun diyelim. Bizim buradaki asıl amacımız prim kasmak değil arkadaşlar. Yani ben kendim futbol görüşümü sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ve bu bakımdan kanalımızı gören, duyan ve destek vermek isteyen insanlara da böyle o kardeşimiz gibi insanlara da fazlasıyla rastlamaya başladık bu aralar. Özellikle Giresun bölgesinde, yani kendi bölgemde burada insanların gösterdiği tepkilerden gerçekten de çok mutluyum. Olumsuz tepki gösterenler de beni daha fazla hırslandırıyorlar. Yani gereksiz bir işle uğraşıyorsun diyenler de var mesela aranızda. Ama onlar beni daha fazla hırslandırıyorlar. Bu bakımdan burada çok mutluyum. Burada oturduğum yerde sizlerle beraber muhabbet etmekten çok mutluyum. Kanalı bir yerlere taşıyacağımızdan ve bunu sizlerle beraber yapacağımızdan hiç şüphem yok. Bu bakımdan sizler de bana desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bir abone olursanız, bir de like atarsanız bu videoya ben de videoları ne kadar beğendiğinizi anlamış olurum diyelim ve başlayalım. Dediğim gibi fişi erken çekebileceğiniz bir maçtı ama biraz zor seçti gibi geliyor Galatasaray ve her geçen dakika rakibi biraz daha oyuna soktunuz. Rakip güzel kapanan bir takım ve siz atamadıkça veya rakip kaleye yaklaşamadıkça onlar biraz daha öne çıkmaya başladılar. Dolayısıyla siz arkada boşluk vermeye başladınız. Galatasaray'da bu sene en azından benim çok şaşırarak izlediğim, Galatasaray bu kadar boşluk veren bir takım değildi. Özellikle geçen sene müthiş kusursuz bir oyun vardı. Ama bu sene arkada boşluk verildiğini gördük ve rakip oyuncuyu ön alanda birden koşu atan Savunmanızı zora sokmaya çalışan o hızlı kişiyi, yani sprinter oyuncuyu savunmakta zorluk çektiklerini gördük. Bu yarın öbür gün herhangi bir oyuncu tarafından hata da olabilir böyle bir noktada ve aynı golü yiyebilirsiniz. Atıyorum mesela Serdar Aziz Giresun maçında topu ayağının altından kaçırdı. Ne oldu? Maçı verdiniz. Sonra bambaşka bir Fenerbahçe izlemeye başlamıştık. Yarın öbür gün atıyorum Abdülkerim'in herhangi bir hatası oradaki bütün defoları ortaya çıkartır. Zaten Galatasaray'ı net bir şekilde izleyen herhangi birinin Galatasaray'ın defoları hakkında mutlaka birer tane fikri vardır. Nedir bunlar? Rakibin en yüksek puan alan oyuncusu maç içerisinde Jansen. Değil mi? Kalecisi. En yüksek puanı Jansen almış. Sizde de Sacha Boey almış. Sacha Boey açısından güzeldir bu. Neden? Çünkü geldiğinden beri artık hep yükselen bir grafiği var. Belli bir standartta oynuyor zaten Boey. Ama sizin önemli olan nokta şu. Yani bu ortalama puanı, en yüksek puanı 8 almış bu arada Boey. Bunu Icardi'nin yakalaması lazım. Veya bunu Ziyech'in yakalaması lazım. Veya bunu Zaha'nın yakalaması lazım. Öyle mi? Bunlar yokken Mertens'in, Kerem Aktürkoğlu'nun bunların yakalaması gerekir. Bunu Torreira'nın alması gerekir bu puanları. 8 ortalamayla oynadınız ki Torreira bana göre dün akşam iyi değildi. Bunu Galatasaray'da arkadaşlar da hak vereceklerdir. Çünkü Torreira şundan dolayı söylüyorum. Torreira'nın bizde bıraktığı izlenim ve yakaladığı oyun ortalaması o kadar yukarıda ki Torreira dün akşam beni çok şaşırttı. Zeminin de tabii etkisi var bu arada. Rezillik, gerçekten tam bir rezillikti zemin. Herkes Hulk'a dönüştü, böyle yemyeşil oldular. Yani gıda boyasıyla çim boyamak ne bileyim ne zaman türedi böyle. Bu fikir kimden çıktı mesela? Ben onu <laughs> çok merak ediyorum. Bu arada maçtan önce de Twitter adresimizi bu arada takip edebilirsiniz. Twitter'da 3. Devre mavi logolu, hemen orayı bir takip et yaparsan eğer Twitter'dan takip edebilirsin. Muhtemel kadrosunu paylaştığımda ben Ziyech'i yazmıştım. Ve Ziyech'le başlayacağını düşünüyordum ama yani rakibin kapanacağını varsayarak Ziyech'in başlaması doğru bir karar olsa bile Okan Buruk böyle bir karar vermedi. Mertens'in yetmediği yerde Ziyech o kilit pasları atabilirdi. Benim en azından şahsi fikrim bu yöndeydi. Bir önceki maçta zaten Ziyech ile başlamıştı. Bu maçta Tete'yi seçti. Tete kötüydü demiyorum. Ama aksayan çok bölümler vardı. Yani Angelino mesela, Angelino pardon, bal yapmayan bir arı. Yani dün akşamki rakamlarına bakın. Bu arada Angelino'yu eleştirmek için söylemiyorum burada bunu. Şundan bahsediyorum. Rakamlarına bakın. Rakamlar yalan söylemez. Şut yok. İkili mücadeleye girmemiş. Ceza sahasına girmemiş. Orta denemeleri var. Yarısından çoğu başarısız. Ve çok az bir sayı. Yani bu kadar çalışkan bir oyuncunun, Rossi örneğini vereceğim. Yani bu kadar çalışan, koşan, bir şeyler yapmaya çalışan bir oyuncunun bu kadar verimsiz olması normal değil. Yani en azından bir tane şut çek yani. Çünkü neden biliyor musun? Kerem çok ortaya geldi bu maçta.
Isı haritasına da baktığımız zaman görüyoruz zaten. Kerem kanat oyuncusuyken Icardi ile beraber artık bambaşka bir oyuncuya döndü. Artık ortaya geliyor. Artık biraz daha geliyor, ters kanada yardım ediyor. Tete'nin tarafına da çok geldi bu maçta. Kendi kanadında oynadığı zaman da direkt Icardi ile buluşturmaya çalışıyor topu. Ve artık kanat özelliklerini kaybetmeye başladığını, körelmeye başladığını falan düşünüyorum artık ben Kerem'in. Ve keyfi o kadar da yerinde değil gibiydi. Yani ben burada şey tüccarlığı yapmıyorum, hayal tüccarlığı yapmıyorum ama öyleydi. Yani keyfi çok yok gibi yani birkaç haftadır. Tabii ki de ben problem olduğunu düşünmüyorum ama problem diyemedim bile bu arada, çarpıldım. Yani Kerem'in çok iyi bir maç çıkardığını düşünmüyorum. Onun haricinde tarzı değişen bir Kerem'in, ortaya gelen bir Kerem'in bütün yapamadıklarını Zaha'dan bekleyeceksiniz. Zaha oyuna girdikten sonra Kerem'in eksiklerini daha iyi görmeye başladık. Ama denemiyor mesela. Zaha'da da öyle bir problem var. Hiç denemedi mesela. Yani hiç sol tarafta topu alıp sağına çekip sol köşeye bırakmaya çalışma veya bir şut göremedik. Denemedi. Yani çok çekingendi. Zeminden kaynaklı da olabilir. Fiziksel olarak hazır olmadığından da olabilir. Ama çok denemediğini gördük. Tete'ye geleceğim, ters kanada. Tete en azından deniyor arkadaşlar. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyor. İçeri girmeye çalışıyor. 8 defa da ceza sahası içerisinde buluşmuş bu arada. Bir kanat oyuncusunun, daha doğrusu Tete tarzında bir kanat oyuncusunun bunları denemesi çok değerli diye düşünüyorum. Olur olmaz orası ayrı bir mevzu ama Zaniolo formülünün Tete'de tutmayacağını en başından beri söyledim. Tete İstanbul'a geldiğinden beri, işte Bodrum'a gitti, birkaç günlük tatil yaptı biliyorsunuz. O zamandan beri söyledim. Fenerbahçe veya Galatasaray kim alırsa alsın Tete'yi, Tete'de Zaniolo formülü tutmazdı. Ve çok ciddi bir para verdiniz. Dolayısıyla Tete'ye biraz daha verimli olabileceği bir misyon yüklemek gerekir diye düşünüyorum. Icardi. Evet, Icardi'ye gelelim mi artık? Yani bekliyorsunuz değil mi? Muhtemelen başlık da o şekilde olacak zaten. Ne başlık atacağıma karar vermedim ama o arkadaşın da dediği gibi bu arada biraz daha yumuşak başlıklar atmaya çalışacağım. Çünkü dedi ki abi dedi bu ne biçim bir başlık dedi yani. Yeter dedi ya. Yani öyle bir açtım ki dedi videoyu. Yani kavga edeceğim seninle dedi yani. Sonra bir baktım dedi o öyle bir şey yok. Yani adam böyle uslu uslu konuşuyor, burada oturuyor. Benim için söylüyor. Yani Icardi'ye geleceğim. Sizce gerekli miydi? Mutlaka yorumlara yazın. Yani nasıl desem, deplasmanda oynuyorsunuz. Rakip savunmanın kilidini açamıyorsunuz. Direkten dönen evet pozisyonlar da var. Direkten dönen pozisyon da var. Net pozisyonlarınız var. Ama bunları her yapamadığınızda rakibi üzerinize çekiyorsunuz. Rakibi 10 metre daha öne çıkartıyorsunuz. Bu bakımdan onun gol olması gerekiyordu ve Icardi'nin kullanması gerekiyordu. Kerem de kullanabilir bu arada. Yani Icardi Kerem'i Ödüllendirilmiş olabilir. Ama burada benim gördüğüm problem Icardi'nin hiç maceraya girmeden, yani bunu ne Ferreira'da yapsalar hiçbir problem yok arkadaşlar. Onu net olarak söyleyeyim. Ama onun haricinde burada yapılması ben gereksiz olarak düşünüyorum. Gol gelmedikçe dediğim gibi rakibi üstünüze çektiniz ve siz ivme kaybettiniz. Ve bunların sebebinde de değişiklikler oldu. Ve değişiklikler de tutmadı yani o kadar. Yani arkada Davinson Sanchez ve Ndombele olsaydı mesela Kerem Demirbay ve Kaan Ayhan'ın yerine hiç böyle bir cümle kurmazdım. Çünkü rakip zaten kolay kolay üstünüze gelemezdi. Yani Davinson Sanchez'i en son konuştuğumuzda hatırlayacaksınız değil mi? Rakip oyuncu yanına yaklaşamadı korkudan. Yani o kadar emin ki kendinden ve Galatasaray'ın inşallah formasyonunun değişmesinde de en büyük etkenlerden biri olacaktır. Umarım Galatasaray'ın bu kadrosunu, bu müthiş kadroyu 3-5-2'de görürüz. O zaman daha çok verim alınabileceğini düşünüyorum ben. Ama arkada böyle bir adam varken tabii bu maçta Staduge iyi oynamadı. Ama oynayacağı zaman, düzenli bir şekilde forma giyeceği zaman ne Abdülkerim'den ne Nelson'dan, ikisinden de vazgeçeceğini düşünmüyorum ben. Dolayısıyla ortaya 3 stoperli bir oyun çıkıyor. Yani biraz daha kolay geçmesi gereken bir maçtı Galatasaray adına. Neticede bu maçlar erteleme maçı arkadaşlar. Yani milli maç arası, pardon, Avrupa maçları dolayısıyla oynanmayan maçlar bu maçlar. Bu akşam da Beşiktaş'ın maçı var. Beşiktaş maçının videosu yarın akşam gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi 6 ile 9 arasında paylaşıyoruz artık videoları. Ve bir standart oluşturmam gerekiyor bu bakımdan. Çünkü algoritma benim videolarımı sizin kanalınıza düşürmüyor arkadaşlar. Ve bu bizim için ciddi bir problem. Transfer sezonunu çok güzel geçirdik ama sonra izlenmelerimiz haliyle düştü. Eski seviyelerine geldi ve biz bunu arttırmaya çalışıyoruz. Bunun da yolu 6 ile 9 arasında atmak videoları. Yani bir kadar bir etkisi var burada. Dolayısıyla Beşiktaş'ın videosu yarın gelecek. Fenerbahçe maçının videosunu da yine aynı şekilde öbür gün kanalda olacak. Paylaşacağız arkadaşlar. Bir de onun haricinde vakit bulabilirsem eğer şey videosu da gelecek bu arada. Federasyonla alakalı bir kararlar çıkmış herhalde. Tam olarak netleştirilirse eğer onu da ayrıyeten konuşuruz. Takipçisiyiz arkadaşlar. Dediğim gibi beni Instagram'dan, Twitter'dan, TikTok'tan her yerden takip edebilirsiniz beni. Yakında Snapchat falan da açarım herhalde diye düşünüyorum. Yani kanalı 3. devreyi sizin önünüze çıkartmak için gerçekten her yolu deniyoruz. Ama burada biraz YouTube'un da algoritma acımasızlığı var diyebilirim. Onun haricinde bizi izleyen ve devamlı takip etmeye çalışan insanların tepkilerinden de gayet mutluyum. Kötü yorum yapanlara da söyleyecek bir şeyim yok. Bırakmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Aksine bu arada biraz fazla uzattık. Normalde bu kadar uzatmam ama odayı da yayın odamızı da çok daha güzel bir hale getirmeye çalışıyoruz. Araştırmalar yapıyorum şu an ve fikir almaya çalışıyorum her yerden. Hem ekipman olarak hem de odanın da görüntüsünü biraz daha hoş bir hale getirmeye çalışıyoruz. Bu bakımdan biraz yoğun geçiyor ama dediğim gibi videolar gelecek. Videoları kesmeyeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.